Merhaba.
Arkadaşlar konumuz Çin bıldırcını. Gözümü aldı. Maşallah diyorum. Bunlar kaç günlük baba ortalama?
20 gün oldu.
20 günlük Çin bıldırcın yavruları arkadaşlar. Farklı renkler var içlerinde. Ben şu flaşı kapatsam korkarlar mı acaba? Şu ışığı kapatsam. Hah, böyle daha güzel baba. Şimdi Çin bıldırcının muhabbeti nedir? Nasıl bakılır? Koku olur mu? Ses yaratır mı? Bakımı zor mu? Fiyatları nasıl?
Evde bakılabilecek tek hayvan.
Çin bıldırcını.
Muhabbet kuşu bile buna dahil, ondan daha temiz.
Evet.
Daha mantıklı, daha güzel, görsel olarak, bakım olarak.
Hı hı.
Evde bakabileceğiniz hayvan bunlar arkadaşlar. Koku, ses, yem, yer, sorun olmadan bunlar bir çift olarak bakılıyor.
Hı hı.
Bir dişi bir erkek olarak. Bunlar yavru aşamasındalar.
Hı hı.
Bunlar 90 günde yumurtaya gelir arkadaşlar. Diğeri 40 günde.
90 günde yumurta geliyor.
90 günde yumurtaya gelir, abone olur.
Hı hı.
Eş tutar.
Hı hı.
Fabrika yemine tabi değildir. Ne verirsen yer, hayatını devam ettirir. Koku yok, ses yok.
Gürk.
Kendi yavrusunu çıkarıyor. Gürk oluyor %100.
%100 gürk olan hayvanlar mı diyorsun?
Evet. Yani
Peki yem olarak ne veriyorsun baba bunlara?
şu anda civciv geliştirme yemi veriyorum, büyütme yemi yavru oldukları için.
Hı hı.
Ondan sonra da yumurta yemine geçeceğim.
Şurada bizim ayırdığımız bir çift anaç var. Onları da gösterelim mi?
Göster. Bugün yumurtlamış da.
Bugün yumurtlamış. Aldı mı yumurtasını?
Her gün 15 tane kurt yiyor.
Keşke almasaydım da. Belki hani gürk yatıyoruz.
Sipariş var. Yok, dışarı yumurtlamış.
Ha, dışarı mı yumurtlamış? Onları da bir gösterelim hemen. Bunlar da yetişkin çin bıldırcın arkadaşlar. Bu hayvanların videosundan izleyenler bilir, tüyleri dökülmüştü. Biz bunları ayırt ettik, hayvanlar kendilerini toparlasınlar diye. Şöyle ufak bir salma yaptık. Gayet mutlu ve mesut yaşıyorlar baba.
Evet.
Koku arkadaşlar sıfır. Kaç gündür ortalama bunlar burada?
Bir hafta oldu.
Bir hafta oldu. Bir haftadır arkadaşlar bu taraftalar. Bir haftadır altını hiç değiştirdin mi baba?
Yok. Bir hafta değil. 3 ay değiştirmeyeceğim altlarını.
Arkadaşlar hallerini görüyorsunuz. Erkeğin artık sırtı tamamen çıkmış. Dişinin de daha yavaş yavaş toparlamaya başlıyor. Erkek dişiye göre biraz daha hızlı toparlıyor diyebiliriz. Peki hayvanlar burada dar mı yoksa daha geniş olabilir mi?
Yok, gayet ideal. Gayet iki hayvan için ideal bir yer.
İki hayvan için ideal diyor babam. Aynı zamanda şöyle arkadaşlar, kumda eşinen hayvanın tüy rengi biraz daha parlak, biraz daha güzel olur rengi.
Banyo yapar.
Boyları bu kadardır. Daha fazla büyümezler. Ortalama kaç gram gelir baba bir tanesi?
55-60 gibi, 50 diyelim yani.
50 ile 70 gram arasında geliyor. Yumurtası da 3 gram geliyor. Buraya da bir folluk yaptık gürk yatmaları için ama şu an öyle bir etkileşimde bulunmadılar. Dışarıya yumurtluyormuş. Şu erkek arkadaşlar, şu da dişi. Çin bıldırcını da bu şekilde besleyebilirsiniz. Günde ortalama kaç yumurta veriyor?
Bir yumurta abone olur.
Bir yumurtaya abone oluyor. Evet. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yani Çin'in olması gereken durum bu.
Anladım.
Daha ötesi berisi yok yani. Çin bakmak isteyen arkadaşlar şu şekilde yapmalarını tavsiye ediyorum yani.
Anladım baba. O zaman geçelim başka bir videomuzun konusuna.
Şimdi onlar arkadaşlar 15 gün sonraki hafta sonu hayvanların nasıl geliştiğini, değiştiğini görecekler.
Evet. Başından beri çekiyorum.
Hı.
İlk videoyu da bakıp ne durumda olduklarını görebilirsiniz arkadaşlar.
Bak şunu çekmeni istiyorum. Bak yavrular görüyor musun?
Çekelim.
Yemiyor, geziyor, su içiyor, sıkıntılı, dargın, üzgün, baygın, gırgın yok yani.
Hı hı. Küskün. Evet.
Şu sistem olunca bu hayvanda gelişimini, hayatına devam edebiliyor.
Aynen öyle.
Mevzu bu.
O zaman bitiriyorum baba.
Hı hı.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.